Ses geliyor mu? Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baldi oynayacağız.
Learning. That's me.
Menü dur. Nerede? Hassasiyet şöyle olsun. Hikaye modunda mı? Endless modda mı? Direkt Endless'ta oynayalım. Hiç fark etmez.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Şimdi ben matematikte çok iyi olduğum için.
Now it's time for everybody's favorite subject, math. And I can't believe it. You're incredible. Problem two. Great job. You're doing fantastic. You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Bu arada biraz anlıyorum ben. İngilizcem o kadar mükemmel olmadığı için.
Problem one. You're doing fantastic.
Eksi üç.
Good one. Problem three.
Ne yapacağım ya? Sorduğun soruya bak. Bir de sinirleniyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya Resulallah. Kaç kaç kaç.
Gotta sweep, sweep, sweep!
Let's play. Ready, go! Oops, you messed up. One, two, three, four.
Bak şuna sinirleniyorum işte. Neyse yabancımızda da oluyor.
Wow, that's great.
Bak Baldi de geliyor.
Let's play again.
Daha oyun
Sometime soon.
bir tane defteri kaçırdık oradaki süpürge yüzünden. Eksi iki, altı, bu da eksi dört yapıyor. Buraya güzel iş çıkardım. Birazdan beni sınıfta göreceksin.
I am coming ready.
Biraz bir dinlenmek lazım ama burası zaten başa geldik şu anda. Oyun kalitesi o kadar kötü ki yani grafik olarak kötü. Bunun kamp modu vardı. Bilgisayardan çekecektim ama çekemedim. Çünkü bilgisayar konuşmak istemiyorum ben ya. Ya bildiğim sürece de geri geliyor.
I am coming ready or not, here I come.
Kam yapacağın iş bak. Biz burada
I have lost you. I don't like that.
Dur. Aa dur, bunlarla soda alıp Baldi'ye patlatabiliriz aslında. Mantıklı lan. Bu çorap ne yapıyor? Sapık da herhalde, öyle biliyorum. Dördüncü defteri alacağız ama Baldi artık on beş altı altı. Niye böyle insan gibi defter yerine tabletten yapıyoruz oğlum? Kaç yılına çıktık? Aman dikkat edelim. Ne? Çok tehlikeli bu. Ha, soda var. Dur soda alalım. Bir tane de bundan alalım. İki tane sodamız oldu şimdi. Baldi geldiğinde bunu ona patlatacağız. Aa, Baldi geliyor. Gel küçük küçük küçük. Gidiyor. Şimdi ama benim burada...
No running in the halls.
Ya ne yaptık ya?
fifteen seconds. Detention for you. You should know better.
Dur dur. Baldi gelmesin. Hadi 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 hadi. Şimdi detention'dan kaçtık. Ama Baldi'den kaçamadık hala. Ya ben niye orada dinlenmedim ki? Bu müdür galiba, öyle biliyorum.
Looks like it's sweeping time. Gotta sweep, sweep, sweep.
Let's play.
Beypazarı soda.
Gotta sweep, sweep, sweep. Gotta, Gotta sweep, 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 sweep.
Gel kardeşim gel gel. Çek kardeşim çek. Oo sen daha geleceksin ne ya? Beni öldüreceksin ne? Şimdi daha aman ben de dördüncü defterdeyim. Bu oyunu yedinci defterde bitirdim.
No running in the halls. thirty seconds. Detention for you. You should know better.
Çık git. Şu müdürden var ya nefret ediyorum. Sen senden de nefret ediyorum. Herkesten nefret ediyorum bu okulda. Gerçek hayattakinden severim. Bakalım. Evet.
Welcome.
Hiç böyle kendimi altına yaptıramam.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
O yüzden gidelim. Şuradan şunu bir alalım.
Now it's time for everybody's favorite subject, math. Great job.
Herkesin en sevdiği ders matematik diyor.
That's right. You're doing fantastic.
Ama bence bazıları sevmiyordur, bazıları seviyordur.
Good one.
Oğlum gözümde kirpik var ya.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Sorry was too lazy to add more subject. Üzgünüm, çok tembel olduğum için başka dersler yaptırmıyorum.
Problem one. Eight minus seven equals... Good one. Pro- uh-huh. You got it. Problem three. Plus.
No running in the hall. fifteen seconds.
Ama yeter ya.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
High score nasıl sıfır ya?
Oh, hi.
He, Baldi'nin bize vurması lazım.
Welcome to my schoolhouse.
Tamam, korkmayacağım bu sefer.
Now it's time for everybody's good one. Pro- I can't believe it. You're doing fantastic.
Ağzına vur. Keltoş.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Ben niye okulda tekim? Niye hiç arkadaşım falan yok? Mesela bunları alabilseydik.
Problem one. Eight. You're doing fantastic. Uh-huh. You got it.
Şuna giremem bak. Telefon var. Dur Baldi gelirse diye kolaylıktan şunu aldım. Git hadi. Şurada yemekhane var. Oh tamam.
beş değil. Ha, birazdan sınıfa gele. Onu sınıfta bekleyecekmişim. Beni döveceğini sanki hiç bilmiyorum.
No running in the halls.
Bak. Çık git o. Adam ol. Hala da geliyor ya.
Fifteen seconds. Detention for you. You should know better.
Bak ben de çıkar. Geliyor. Abi gelme. Hocam gelmeyin hocam valla. Aa, baka girdi. Sodam olsaydı şu anda fırlatmıştım. Hocam gidin ya, yapma. Baka girdik. Şundan şuna koysam. Olmadı.
Welcome to Baldi's. Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
İtemim yok. Şuradan.
Now it's time for everybody's favorite. Good one. Pro- Great job. Good one.
İnanılmazsın diyor.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Şimdi geleceğiz buraya.
Problem one. Good one. Problem two. You're doing fantastic. Problem three. Plus. Time.
Burada bir tane yere mi ışınlıyoruz bizi? Bak şimdi müdür gelecek. Ondan dolayı biraz yavaş yavaş. Zaten Baldi hemen o kadar hızlı gelmiyor. Yok yok.
Let's play.
Çık git.
Ready, go! One, two, three, four. Wow, that's great. Let's play again sometime soon.
Makas nokta. Burayı yaptık. Gene geliyor. Burada süpürge mi var? Evet. Maalesef.
Let's ready, go! One, two, three, four. Wow, that's great. Let's play again sometime soon.
Git şuna ceza yaz ya. Ne yapıyor bu?
Let's play.
Bas.
Ready, go! One, two, three, four.
Annen. Ya git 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 git.
Wow, that's great.
Bunun yüzünden sürekli Baldi bizi buluyordur. Bu bizi bir daha bulmasın diye şöyle bir şey yapacağım. Makasla keseceğim bunun ipini.
No running in the halls.
Hocam gidin. Git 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 git. Adana Baldi de geliyor oradan. Ne yapacağız? Oo.
Fifteen seconds.
I wanna play with someone.
Detention for you. You should know better.
Gel gel.
Let's play. Ready?
Sweep, sweep, sweep.
He said.
Oo!
Sweep, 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 sweep,
Baldi koptu orada.
Someone.
Baldi'yi de götürüyordu.
Gotta sweep, sweep, sweep. Gotta sweep, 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 sweep. Gotta sweep, sweep, sweep.
Oradan git, oradan git.
Gotta sweep, sweep, sweep.
Baldi'yi bıraktın ya.
Sweep, sweep, sweep.
Merhaba hocam.
I see you, friend. I have lost you.
<gasps> Kurtar beni, kurtar.
I don't like that.
Evet arkadaşlar, video bu kadar da. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.